Evet, selamlar, ben Altan, bugün sizlerle birlikte Tavern Master serimizin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Abi bir tık rahatsızım, hastayım. Ee, yine önceki bölümlerde söylemiş olduğum gibi habire buraya odaklanacağım. Çünkü ses benim için önemli bir sıkıntı halinde şu an itibariyle. Biraz rahatsızım, o yüzden hani ara ara burnumu çekebilirim, ara ara öksürebilirim. Ben yine olabildiğince kendimi şu şekilde videoları keserim, içerim. Ee, olabildiğince fazla fazla ee, şey yapmaya çalışırız. Ben yanıma bir kahve aldım, soğuk olarak kahve aldım. Siz yanınıza istiyorsanız ee, sıcak soğuk bir içecek alabilirsiniz. Ya da hiçbir şey almadan da gelebilirsiniz. İşte okuldan geldiyseniz yanınıza bir yemek yapıp böyle bir su almayı, su almayı ihmal etmeyiniz efendim. Kullanıyorsanız sigaranızı almayı ihmal etmeyiniz efendim. Hızlı bir başlangıç oldu değil mi? Yapacak bir şey yok. Şimdi her şeyi çok hızlı ayarlamak zorunda kaldığım için bir tık hazırlıksız yakalandım. Neden hazırlıksız yakalandım? Şimdi neyse siktir et, çok anlatmayayım ama oyunun sesleri mi kısık? Yo, konuşmuyorlar herhalde. Ha, bir saniye. Oğlum bir saniye lan dur. Herhalde oyundan kaynaklı problem oldu. Ah tamam, düzeldi şimdi.
Kirama kana. Usarama. Nakmashmar juramai. I da kanana do sho.
Aldığını varsayıyorum ben sesleri şu an itibariyle.
Tira romeka.
Ee, biz bir hata yaptık abi. Biz muhafızı çok erken aldık.
Asu dagaramani.
Ben muhafızı almamıştım daha öncesinde. Hani ayarlarken muhafızları almamıştım. O yüzden para konusundan büyük bir sıkıntıya gireceğiz, o kesin.
Dur narikanama.
Ya böyle siz level atlıyorsunuz da.
Shas haturubana.
Biraz biz boştayız biliyorsunuz değil mi yani? Sıkıntıdayız yani amına koyayım.
Dur narikanama.
Oğlum tek garson çalışıyoruz amına koyayım.
Kanama.
Nasıl bir sıkıntıda olmayabiliriz sizce ya?
Roma.
Şu kadar güzelmiş yalnız.
Shas haturubana.
Merhaba abla. Ben getireyim abla sana direkt. Sen canını sıkma. Abla dolduramıyorum. O orospu çocuğu hırsız çaldı bizim bir afışlarını. Adamlar mutsuz ya.
Kirama kana. Usarama.
Yeter yeter, bak burada iki üç tane içmiş.
Nakmashmar juramai.
E, ablam da bir tane içmiş. Bir tane de su çekmiş kendine. E, yeter abla değil mi?
Kanana do sho.
Bir dakika.
Sanakama. Tira
Oğlum bu erkek amına koyayım.
Asu dagaramani.
Ben de bununla ilgilenirim. Ne aldı?
Kanama.
Kardeşim boş, fıçı boş, fıçı fıçı. Fıçı boş. Para verin alın amına koyayım. Al beş tane içen içsin.
So haturubana.
Fıçı boş. Ben ne yapayım? Para yok. Battık. Şirket batık. Ben ne yapayım?
Dur narikanama.
Benim problemim değil ki amına. Tamam, teorik açıdan benim problemim oldu çünkü bar sahibi benim. Ama param yok.
Shazo banai.
Almanız lazım ki ben şey yapabileyim. Orospu çocuklar, ayrıca siz ödediğiniz parayı bize versenize.
Si
Ne kadar çok bira tüketiyorsunuz abicim siz ya. Bu bira içilir mi oğlum? Ben yılbaşında bu kadar içmiyorum ya. Hani bak ben de alkol tüketen bir adamımdır.
Kana.
Kimse önermem. Alkol tüketen bir adam, bu kadar içmiyorum ben ya.
Usarama. Mashmar juramai.
Hayır, oradaki abla benden iki katı daha fazla içti. Anasını sikeyim, bu nasıl bir karıymış ya böyle. Merhaba ablacığım. Şimdi ilk önce şunları şu şekilde bir yerleştireceğim abi. Sıkışık olacaklar. Çünkü yeni bir alan açma gibi bir ihtimalim şu an hiç yok. Hani aile boyu masa kafasında olacağız. Kardeşim burası aile yeri, erkeğin nezihtir. Tanıdığını tanımadığını tanırsın burada. Anladın mı? Buraya getir iki tane kadeh ısmarla. Bak orospu çocuğu sapatıyorsa orospu çocuğudur yani. Anladın mı? Yalnız bir şey diyeceğim. Buradaki Heh, benim aptallığımmış. Sıkıntı yok. Oğlum koltuk yok. Buradaki koltuk nereye? Ha. Ben mi almışım? Tamam, sıkıntı yok. Arkadaşlar dükkan yönetiyoruz yani. Kafamız biraz gidebilir. E, biraz da rahatsızız, hastayız. Hani olabilir bu, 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 bu tarz şeyler. Niye bu kadar takıldınız ki amına koyayım yani? Hiç mi yani kafanızda gözlüğünüz varken gözlüğünüzü aramadınız ya da elinizde telefon varken telefonunuzu aramadınız? Zira böyle bir şey yapmadıysa siz harbi gerizekalısınız amına koyayım. Bunu yapmayan adam maldır amına koyayım benim gözümde. Mal. Haksız mıyım? Değilim. Bence de oğlum. Ya şimdi ben koltuğu alsam masayı alamıyorum. Beyler neyse. Anlarsın ya. Adam beklesin amına koyayım şurada ya. Adam ayakta içsin moruk. Ne olacak ki ama? Ha başla ertesi gün. Ha gel gel orospu çocuğu. Anasını siktiğim koru. yüz dolar maaş alıyorsun ama. yüz akçe maaş alıyorsun amına koyayım. Köpeğe versem o kadar yemi. Tamam mı? Her gün köpeğe yüz tane mama vereceğim desem, ödül maması vereceğim desem. Köpek de korur beni. İki tane köpek alırım, elli elli yaparım. Biri arkayı korur, biri önü korur. Anladın mı yani? Çok fazla bir şey yaptığın yok amına koyayım.
Not mashmar juramai.
Alt tarafı iki tane çapulcuya kılıç sallıyorsun.
Da karami.
Şuradan chatten bizim adamları alalım amına koyayım. Yorumlara gelen iki tane adam alalım, kopil alalım.
Sanakama. Tira
Onları da korur amına koyayım. Haksız mıyım? Korumaz mısınız beyler?
Asu dagarmani. Tila siyofusa.
Yani yüz altına korumuyorsanız zaten siktirin gidin korumayın amına koyayım. Ben böyle daha güzel oldu beyler ya.
Narikanama.
Baksana daha nezih oldu, anladın mı?
Shazo hasurabana.
Bardaki bazı fışlar boş. Ben de biliyorum bardaki bazı fışların boş olduğunu. Ben de bunun farkındayım. Farkında değil miyim zannediyorsun?
Du narikanama.
Ama sıkıntı farkında olmam değil, paramın olmaması.
Rama. Ti sodoma.
Bu oyun gittikçe bombok bir yere gidiyor. Normalde sohbet bölümü yapıyordum ben bu oyunları da. Sohbet hiç konu kalmadı. Bölüme her şeyi sığdırınca, iki bölüme her şeyi sığdırınca olmadı.
Shazo hasurabana.
Ama hastayım. Hastayken de su, sigara, kahve içince çok sik gibi tat bırakıyor ağzımda. Üf, içemiyorum. Ne yaptınız? Okul mokul nasıl? Hayat nasıl? Benim de sik gibi. Benim de, benim, benim, benim de kötü. Maymun mutsuz, maymun mutsuz. Ya bir masamda şöyle bir köpek var. Bu köpek benim ilkokul yıllarımdan beridir var. Orospu çocuğu benden büyük. Ama hiç büyümedi, hiç yaşlanmadı. Saçları bile ağarmadı. Vay amına koyayım, acaba ne yiyor ya? Hani ben bir şey vermiyorum kendisine ama bir şeyler yediğine eminim yani. Oğlum para verin lan amına koyayım. on saattir seksen, eksi seksen altıdayız amına koyayım ya. Biz bugün eksiyle kapatacağız ya. Biz batacağız. Abi yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şeyim yok. Bu dangalığa konmam lazım. Aksi takdirde sıçacağım yoksa. Hani adam yüz dolar alıyor. Ben yüz dolar kazanmıyorum günde amına koyayım ya. Hani ben günde yüz dolar kazanmıyorum zaten. Benim öyle bir gelirim yok amına koyayım.
Usorama.
Ya yüz dolar diyeceğim abi, ben akçeye alışmamışım, anladın mı? Bak eksi yüzdeyiz amına koyayım.
Da ananami
Baksana abi, kazandığımız paralara bak. Abi bira yokken niye bira, birayı sipariş edersin ki? Oğlum nasıl? yirmi iki dolar bu. Ya al bunu da en düşüğe ya. Ver yansın ama feryat figan olalım. Ver yansın ya. Mutfağı açacaktık. Açacaktık oğlum biz. Beyler Allah kitap peygamber aşkına fazla fazla içsenize ya.
kanama.
Valla bak bahşiş bahşiş verin amına koyayım ya. Ne bileyim.
Ti sodoma.
Su içiyorsun.
Yara.
on dolar ver amına koyayım. Ekonomik kriz. Bizim burada öyle kimse bir şey olmuyor yani. Ekmeğe on lira veriyoruz amına koyayım.
Ah, si urakamame.
Hani yeni bir haritaya başlamak istemiyorum şu an.
Ilsunu.
Çünkü fazlasıyla geliştik, anladın mı?
Sa tirama kana.
Bir sonraki bölüm benim kendi save'imden ilerliyorum.
Usorama.
yüz kırk yedi bin akçelik olan bir save'den başlıyoruz.
Nosmar juramai.
Onu göstereceğim size ben ya. Valla bu, bu bitsin, kaydırdıracağım, kaydedeceğim, çıkacağım, ona gireceğim, göstereceğim abi.
Da ananami Sanakama.
Ama göstermeyeyim şimdi, tadı kaçar amına koyayım.
Tira
Filmin başında filmin sonunu göstersem.
Asu dagaramawi. Tila.
Orospu çocuğu nasıl yandın ya?
Du narikanama.
Yangına odaklan.
Da so haturubana.
Beyler yanıyoruz amına koyayım.
Du narikanama.
Yani gerçekten mi ya?
Derin bir sessizlik var değil mi şu an? Derin bir sessizlik var hem de. Öyle, öyle bir sessizlik var ki şu an.
Tirama kana. Usarama. Nakmashma turamai.
Yani derin bir sessizlik var değil mi?
I kanama ito sho.
Öyle böyle bir sessizlik yok ya.
Ti sanakama. Tira romeka.
Ya bir dükkan nasıl yanabilir amına koyayım ya?
Tila siyofusan kanama.
Orospu çocukları, senin dükkanın yanıyor. Sen niye gidiyorsun amına?
Du narikanama.
Hadi müşteriyi anladım. Müşteri gider. Dükkan yanıyor. Lan senin dükkanın yanıyor ya.
Shazo hatsogrobana.
Dükkan yanıyor, dükkan dükkan. Abi, alo, dükkan yanıyor, dükkan.
Du narikanama.
Düzsek dükkanımız yanıyor. Al sana yangın söndürücüden şey kovanın amına koyayım.
Tarusan kanama. Sogroma.
O yangın söndürücüyü ben sikerime koydum.
Shiarama.
Boşu boşuna mı koydum? Dükkanın yanıyor, maaşını kim ödeyecek geri zekalı karı?
Shazo hatsogrobana. Si kanama. Sunu.
Ya siktir git. Senin de müşterini de sikerim, sen de sikerim şimdi ya. Evet beyler, yeni bir save'e başlıyoruz. Ben yüz, eksi yüz kırk yediyi buradan çevirmemin ihtimali yok. Neden mi yok? Benim hiçbir zaman gelirim yüz kırk yedi dolar olmadı bak. kırk bir, yetmiş dört, iki yüz yirmi sekiz. Burada herhalde maaşlar yüz yirmi.
Nama. Dur narikanama.
Bak burada bile eksideyiz.
Shazo hatsogrobana.
Eksideyiz. Yok, burada koymuşuz. on yedi dolar. Burada eksideyiz. Burada eksisi yok, koymuşuz burada.
Dur narikanama.
Burada eksideyiz. Hani ben muhtemelen yeni bir save'e başlayacağım.
Tarusan kanama. Ti sogroma.
Şimdi bu, bu şekilde olma ihtimali yok bunun.
Shiarama. Shazo hatsogrobana.
Üzüldüm ya. Kapatıyoruz. Karşıya geçtik. Yeni dükkanımız karşıda. Anlarsın ya. Bir sonraki bölüm. <laughs> Yani birazdan e, oyunu sıfırlayacağım. Başka türlü olma ihtimali yok çünkü hocam. Başka türlü siksen olmaz. Hani yavaş yavaş yükselelim diyecektim de yok. Yükselemezsin. Abi ben bu orospu çocukların yirmi iki dolar maaş veriyorum. yirmi iki dolarlık işte yapmıyorlar amına koyayım yani. Şu baksana. Adam sipariş ettiği birayı satın alamadığı için kafayı yiyor. Abi sen niye bir şey götürmüyorsun bu arada ya? Herkes bira istediği için şimdi kimse çalışmıyor ki amına koyayım. Orospu çocukları, ben size içeride sigara içmeyin demedim mi amına koyayım? İçtiğiniz sigara yüzünden yandı piç kuruları. Siktirin gidin dükkandan. Kapattık, siktirin gidin. Siktir gidin lan. Sikerim ananızı, siktirin gidin. Çık çık git. Çık git çık git. Git git. Git git git. <laughs> Oğlum ben bu oyunda batacağımı hiç düşünmüyordum amına koyayım ya. Çünkü ben bu oyunu ilk oynadığımda yüz kırk yedi bin doları hiçbir şekilde yani bir şey yani özel önemli bir şey yapmadan aldım ya. <clears throat> Kafada şey vardı benim. Alırız ya yani yükseliriz diyordum yani yine. Anasını sikeyim, ben hiç böyle olacağını tahmin etmiyorum. Neyse bir gün daha ilerleyelim.
Asu Dagaramani.
Ee, eksi yirmi iki gitse otuz iki gitse gibi biz yine eksi yüz kırklara çıkacağız. Düşmüyoruz abi, baksana otuz sekiz eksi. Hani her zaman bir düşüşteyiz. O yüzden ben bir yeni bir save açıp geleyim. Evet, maalesef kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve Tavern Master'ımız battı. Şirket olarak artık battık.
So,
Silent Game Game Cafe iki iki Yok iki yazalım.
Si Horkamane Kano.
Türk iş. <laughs> Silent Game ismi çok. Silent Game Cafe ama Türk olsun diye iki yazdık amına koyayım. Gerçekten çok iyiyiz ya.
Nakmashmar Juramai.
iki yazacağım amına koyayım.
I da Kananamito.
İkinci kafeteryamız olsun. Ne var lan ne ne ya?
Kama. Tira Romeka.
Alın için orospu evlatları.
Asu Dagaramani.
Ağzınıza sıçayım sizin ben ya. Battık. Amına koyacağım böyle işin. Hayır bir de araştırmalarda da iyi yere gelmiştik he yani.
Dur Narikanama.
Bak bunu geçtik. Özel etkinlikleri geçtik. İngiliz birasını açmıştık.
Shaso Hatsogrobana.
İngiliz, ay buraları açmamıştık. İngiliz birasına kadar ilerlemiştik. Tamam çok ilerlememişiz gene de ama yani yine de ilerlemiştik ya.
Dur Narikanama. Tarusan Karama.
Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Sogroma.
Halledeceğiz. Halledeceğiz. Batabiliriz. Önemli olan yükselişte olurken yanımızda olmanız değil. Batarken de yanımızda olmanızdır arkadaşlar. Tabii öyle. Seçimi kaybetmiş olabiliriz.
Si Horkamane Kano.
<laughs> Seçimi kaybetmiş olabiliriz. Ama bu her seçimi kaybedeceğimiz <laughs> anlamına gelmiyor.
Irama kana.
<laughs>
Usorama.
Yapacak bir şey yok. Battık. Malız. Tecrübe. Para geldi elimize. Bunu kafeterya yap. Siktir git o. Siktir gitsen oğlum dükkanı.
Adam gitti, helal olsun ya. Lili. Level atmışsın. Taşırken. Daha çok maaş alma. Şimdi gel. Senin adını böyle daşşaklı Nuriye yapsam olmaz. Şimdi elli elli daha yüz yapar. Masa ne kadar? yetmiş, tamam, alabiliyoruz. Tamam. Hı. Eksi otuzla başladık. E, neye eksi otuz verdin hocam sen? bir, iki, üç. Ben bunların yerini değiştirmek istiyorum ya. Bunu da bu sikik yerinden alacağım, buraya koyacağım. Şöyle yapacağım bir saniye. Hı. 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 Ah. Ah. Oğlum geri gelin, şaka yaptım amına koyayım. Ya Seyfo da yapacağın işi sikeyim ya. Niye milletin yanında osuruyorsun? <laughs>
Ti Sodoma.
Normalde bu tarz durumlarda final veriyoruz biz. Hani battık tamam, şirketi kapattık deyip siktirip gidiyoruz.
So Hatogabana.
Ama ben Tavern Master'ı sevdim yani, oynarken çok hoşuma gittiği için
Orkamane.
ee, save dosyasını kapatmak gibi bir gerek görmedim.
Sa. Tirama kana.
Yani oyunu kapatmak gibi bir gerek görmedim. Yani oynayalım.
Sanoma. Nakmashmar juramai. I da kananamai do.
Şu günü bitirdikten sonra ee,
Sanakama. Tira nomeka.
Asu dagaramani.
Bakalım elimizde olan parayla bir şeyler alabiliyor muyuz? Alamıyor muyuz? Abi maaş almayın vallahi bak şu an maaş verecek kadar ekonomik bir güce sahip değiliz.
Du narikanama.
Vallahi billahi değiliz ya.
Shazo hazurbana.
Oğlum. Tamam.
Du narikanama.
Limonatayı araştır.
Tarusan kanama.
Ee, masa...
Di suhruma.
Oo, oo. Oğlum biz niye sekiz yüz dolar aldık?
Yarama? Shazo hazurbana.
Bunu yaptık. Araştırma. Oğlum.
Si organa tano.
He, mutfak için. He, tamam.
Dirama kana. Usarama. Nakmashmar juramai.
Mutfak için verildi o para.
Da kanarmai.
Tamam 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 tamam. Unutmuşum.
Sanaka.
Tamam. Mutfak için verildiyse ee, şey yapalım. Hemen bir mutfak için alan yapalım. Dur. İlk önce biz de kapı yapacağız. Abi sıkıntı yok. Be, be, sıkıntı yok. Bu tarz şeyler olabilir yani. Niye? Hiç görmediniz mi bu tarz bir şey yaşadığını? Hiç mi olmadı size ya? Hiç mi ya? Hiç mi bir gittiğiniz dükkanın battığını görmediniz ya? Ayıp günah yaptınız ya. <laughs> Ne var yani, parayı yanlış harcamış olabiliriz. Yanlış tüketmiş olabiliriz. Önemli olan nasıl battığını değil, nasıl çıktığıdır arkadaşlar, yapmayın. <laughs> Of. Oğlum bu bizim iç dekorasyonumuz ya. Bu böyle olmasın. Ya bu benim dış dekorasyonumdu. Ya ben bunu genelde dışarıya yapıyordum. Ya mutfakta çalışan da bir adam. O yüzden mutfağı şu şekilde yapalım. Heh. Şimdi gelelim. Şurayı bir halledelim. Burada bir şey değişti mi? Ha, değişmiş. Burası değişmiş. E, heh. Heh. Burayı da tahtadan yapalım. Burası da tahtadan olsun. Abi şimdi elimize gelen parayı direkt bir harcayalım ilk önce. Mutfak.
Hı. Evet, zaten içi dolu gelmiş. Tamam, güzel. Ee, işçi alacağız. Aşçılardan. Bunu da ne yapalım? Bunu da ne yapalım? Aşçı aklıma gelmiş yani. Karakter ismi gelmiyor aklıma. <laughs> Ramiz Karaeski yapalım. Ramiz dayı değil, Karaeski yapalım. Dur, Karaeski. Eski he. <laughs> Tamamdır. Ee, burada da bölümümüzün sonuna gelelim. Tamam abi, ben size bir normal önceki save'imi göstereyim. Ya, ya da göstermeyeceğim, siktir et ya aman. Bir sonraki bölümde buna devam ederiz kaldığımız yerden. Evet hocam, izlediğiniz için teşekkürler. Güne oyunu abone olmayı, like atmayı unutmayın. Açık Tavern Master serisinin gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, yorumlardan bunu belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.